Selamlar Kaptan Po ailesi. Videoya hoş geldiniz. Bu videoda size harika bir harita moduyla geldim. Bu harita modunu size tanıtmadan önce ufak bir sürüş yapalım ve sürüşü size çok keyifli hale getirecek bir montajla geliyorum. Hadi videoya geçelim, videoyu atlamadan izleyelim.
Kaptan Po yolda, direksiyonda herkes coşmuş. Ritim kornada, gaza basar hızla aşar yolları. Aboneler peşinde, bu nasıl bir fırtına. Korna çalar, müzik patlar. Herkes burada, yollar yanar. Kaptan Po, senle sürmek isterim. Kaptan Po, ritimde dans ederim. Kaptan Po, yollar bizim sahnemiz. Birlikte coşarız, biter mi bu eğlence? Tırların sesi, baslar titreşim, remixler çalıyor, duy bu eşleşim. Yol kenarında ışıklar yanıp söner. Kaptan Po geçerken dünya dönüp bakar. Korna çalar, müzik patlar. Herkes burada, yollar yanar. Kaptan Po, senle sürmek isterim. Kaptan Po, ritimde dans ederim. Kaptan Po, yollar bizim sahnemiz. Birlikte coşarız, biter mi bu eğlence? Tırların sesi, baslar titreşim, remixler çalıyor, duy bu eşleşim. Yol kenarında ışıklar yanıp söner. Kaptan Po geçerken dünya dönüp bakar. Korna çalar, müzik patlar. Herkes burada, yollar yanar. Kaptan Po, senle sürmek isterim. Kaptan Po, ritimde dans ederim. Kaptan Po, yollar bizim sahnemiz. Birlikte coşarız, biter mi bu eğlence?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi rotalar oldukça zorlu ve eğlenceli. Ee, şimdi haritanın nasıl kurulduğunu göstermeye geçiyorum. Kurulum normal haritalardan birazcık farklı. Hadi bakalım kuruluma geçelim. Evet beyler, bayanlar, şimdi geldik zorunun zurt dediği yere. Arkadaşlar burada iki tane size dosya vereceğim. Bir tanesi profil dosyası, diğeri save dosyası. Buraya giriyorsunuz. Bunu açalım. Rota Factory Map. Bu bizim save dosyamız. Save dosyanızı arkadaşlar gelip Euro Truck Simulator Profiles kısmına şurayı çift tıklayıp bu kısmı, sayılı olan kısmı buraya sürükleyip bırakmanız gerekiyor. Şu an bende var. Sonra arkadaşlar yine aynı şekilde Euro Truck Simulator'a girip buraya mod klasörünün içine size vereceğim ikinci dosyayı bir elli altı map'inin güncellenmiş halini buraya yine sürükleyip bırakmanız gerekiyor arkadaşlar. Sonrasında yapmanız gereken tek işlem oyuna girip arkadaşlar. Sonra arkadaşlar buradan kariyeri değiştirip Rota Factory Map yazan kariyeri, yani profili açmak ve bu profilde oynamak. Başka profilde oynayamazsınız çünkü bu harita sadece bu save ile açılıyor. Normal şartlarda eskiden kurarken haritayı direkt modla beraber kuruyorduk. Fakat şu anda maalesef o şekilde yapamıyoruz. Kurulum aslında basit. Size açıklamalarda linkleri vereceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın, benimle kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bye bye.